Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru'yu ağırlıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi İrfan Donat az önce özellikle üretici tarafından biraz tepkiyle karşılandığını söyledi. Bu hububat alım fiyatlarının ve biraz geçen yıla kıyasla sessiz sedasız açıklandığına da vurgu yaptı. Siz bir hani üretici olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle bunu sorarak başlayalım.
Şimdi az önce İrfan Bey'in yorumunu dinledim. E, hepsinin altına da imza atarım. Çok doğru. Söylediği her şey gerçek. E, çiftçimiz de hakikaten bu seneki fiyatla adeta şok oldu. Yani şu anda piyasa Adana'da dokuz lira civarındaydı. Urfa'da da dokuz lira civarında. Yalnız bakın bu çiftçinin cebine giren net. Yani tarla teslimi, nakliyesi, kesintisi, vergisi her şey çıktıktan sonra çiftçiye ödenen bedel kilo başına ekmeklik buğdayda dokuz lira civarındaydı. E, şu anda T M O dokuz lira yirmi beş kuruş açıkladı fiyatı. E, ama bu dokuz lira yirmi beş kuruşu şöyle bir analiz ederseniz aslında T M O'ya verdiğiniz zaman yüzde iki stopaj, yüzde iki civarında S G K kesintisi, yüzde bir civarında da hizmet bedeli, yani toplam yüzde beşlik bir kesinti var. Bunun haricinde T M O'ya verdiğiniz zaman kırk beş günde ödeme alıyorsunuz. E, bugünkü finansal şartlarda aylık paranın geç ödenmesinin yüzde dört gibi bir maliyeti var. kırk beş günde bu yüzde altılık değer kaybı yapacaktır. E, bunun yanında bir de nakliye var. Çiftçi alacak, T M O'ya götürecek, T M O'ya e, nakli, nakledecek. Bunların hepsini alt alta dizdiğiniz zaman bir lira sıfır beş kuruş yapıyor. Yani dokuz yirmi beşlik fiyatın çiftçinin cebine girecek net parası sekiz lira yirmi kuruş. E şimdi piyasa dokuz lira. dokuz lirada olan net piyasası dokuz lira olan bir mala siz sekiz lira yirmi kuruşluk net bir fiyat açıklarsanız e, tabii ki e, çiftçiyi üzmüş olursunuz. Bu e, çiftçiye aslında T M O bu sene mal almak istemiyor. Mal almak istemediği için de serbest piyasada değerlendirilmesini malın istiyor. Bize getirmeyin, serbest piyasada bunu satmaya çalışın gibi açıklanan bir fiyat olarak sabahtan bu yana aldığım çiftçilerimizden tepkilerle beraber herkesin yaptığı yorum bu. Yani şu anda dokuz lira yirmi beş kuruş olarak açıklanan fiyatın çiftçinin cebine giren değeri sekiz lira yirmi kuruştur. Bu da seksen kuruş civarında piyasanın altında net bir fiyat. Öte yandan bin yedi yüz elli lira ton başına bir destekten bahsediliyor. Az önce İrfan Bey de bahsetti. bin yedi yüz elli T L'ye kadar, o kadar ifadesi neyi, e, acaba belirleyecek? Yani hangi kriterlerle bin yedi yüz elli lira tem net olarak çiftçi alabilecek? Yoksa bin lirada, bin beş yüz lirada alabilecek mi? Bu neye göre bağlı olacak? Bu kriterlerin de açıklanması lazım. Orada bir soru işareti var.
E, keşke aslında bu şartlar altında dokuz lira olan piyasayı şimdi bu sekiz lira yirmi kuruşla karşılaştırdığınızda piyasa, tüccar bunun hesabını hepimizden çok iyi yapacak ve fiyatları buna göre regüle edebilecektir. Fiyatlar geriye gidebilecek. Yani T M O'nun da açıkladığı gibi bakın Türkiye çapında sadece yüzde beşi şu anda hasat oldu. yüzde doksan beş daha tarlada. E yüzde doksan beşte buna göre fiyatlandırılacak. E, keşke kırk beş gün ödeme olmasaydı. Keşke bir yıl sonra olan bin yedi yüz elli lira yerine nakit ödenecek bin liraya, bin iki yüz liraya biz razıydık. Ama hemen peşin ödenseydi. Fiyat da keşke biraz daha yüksek olsaydı. Bu sene buğday fiyatı da arpa fiyatı da T M O'nun açıklaması, e, çiftçiyi üzdü. Ama bir üzüntümüz daha olabilir. Eğer çiftçinin elinden buğday, arpa çıktıktan sonra ki Ağustos sonuna kadar Türkiye çapında hasat devam eder, geniş bir coğrafya.
Nedir o?
Çiftçinin tarlasında, deposunda buğday bittikten sonra bu fiyat on bir, on iki, on üç liralara, on beş liralara çıkarsa bunun vebalini kim ödeyecek? Çiftçi gelecek sene buğday ekecek mi? Bu soruların da cevabını gelecek sene içerisinde yılbaşına doğru belli olur. E, hepsini beraber yaşayıp göreceğiz.
Peki bunun daha önceden örneği var mı acaba? Yani aslında hani biraz çiftçiler tarafından mutsuzlukla karşılandı dediniz. Sabahtan beri size gelen tepkilerin böyle olduğundan bahsettiniz ama hani e, sonrasında kalan e, buğday için fiyat yükseltmesi durumu daha önceden Türkiye'de görülmüş bir durum mu? Bunun olma ihtimali var mı?
Tabii daha önceden de görüldü. Bizim aslında teklifimiz Mayıs ayı içerisinde, yani erkenci buğdaylar için T M O'nun bir fiyat açıklaması kademeli olarak da, çünkü enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. Yani bugün yüzde yetmişleri aşan bir enflasyonun olduğu bir ülkede siz Haziran başında açıkladığınız fiyatla Ağustos sonuna kadar hasat eden çiftçiye aynı fiyatı uygularsanız bu bir haksızlık olmuş olur. Kademeli fiyat daha önce uygulandı, yine uygulanabilir. Fakat bu fiyatın tekrar bir gözden geçirilip revize edilmesinde ben talep ediyorum. Çiftçilerimizin böyle bir isteği var. bin yedi yüz elli lira ton başına olan prim desteğinin de hasattan, ürün tesliminden en geç bir ay sonra, iki ay sonra bilemediniz, e, çiftçiye ödenmesi lazım. Aksi takdirde bakın şöyle bir risk var. Bu sene zaten yüzde beş civarında Türkiye'nin rekoltesinde düşüş bekleniyor. Yani yirmi buçuk yirmi bir milyon ton civarında bir rekolte var. Gelecek sene bu memnuniyetsizlikten dolayı çiftçi buğday ekmezse, arpa ekmezse stratejik stoğun bile altına düşecek kadar, e, ürün eksiklikleriyle karşılaşabiliriz. Böyle bir risk de var. Bu nedenle bu fiyatın da prim ödemelerinin de revize edilip tekrar çiftçiyi buğday ekebilecek hale getirmesini çiftçimiz açıkçası bekliyor. Yoksa bu fiyatlarla, e, gerçekten çiftçimiz memnun değil.
Evet, e, şunu da sorayım son olarak, e, aslında hani bir taraftan rekoltede düşüş bekleniyor dediniz e, ve serbest piyasada değerlendirilmesini istiyor. Yani T M O'dan gelen mesaj bu yönde dediniz. Bunun olmasının e, fiyatlar üzerinde ve tabii ki çiftçi açısından baktığımız zaman nasıl e, dinamikleri beraberinde getirdiğini görebiliriz. Yani neden T M O böyle bir e, yöne gitme isteği duydu acaba bu yıl özelinde?
Şimdi gerçekçi olmak gerekirse dünya fiyatları, piyasa koşulları, Türkiye'nin finansal şartları, sanayideki şartlar, sanayicinin satış koşulları, Türkiye'nin ihracat kapasitesi, özellikle buğday ürünlerindeki ihracat e, gücünü göz önüne aldığımız zaman bu sene buğday için ve diğer hububat ürünleri için zor bir sene. Yani bakın Türkiye iki yüz seksen dolara tüm belgeler dahil buğday ithal ediyor. Yani bu yaklaşık dokuz lira civarında geliyor. Yani bu sene aslında buğdaya dünya fiyatı uygulandı. Dünya fiyatına yakın bir fiyat verilmiş oldu. Ama Türkiye'deki iç dinamikler, enflasyon, az önce İrfan Bey'in de bahsettiği tarımsal girdi finansal endeksi e, bu rakamların çok çok üstünde. Yani çiftçinin maliyeti çok yüksek. E, bunu nasıl karşılayacağız?
Evet.
Bunda tabii üretime devam için ki buğday stratejik bir ürün biliyorsunuz. Bu nedenle de e, bunu sübvanse etmemiz, desteklememiz lazım. Gelecek sene eğer bu rakamları bulamazsak bu sene verilen fiyatın hatasından dolayıdır.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru bizimle beraber.